Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, son zamanlarda gördüğüm bazı e, paylaşımlar üzerine bu videoyu yapmak istedim. Ee, arkadaşlar bir bilgiyi kopyalayabilirsiniz. Bir kartı, kart tasarımını, bir donanım tasarımını kopyalayabilirsiniz. Ancak bilgi birikimini, tecrübeyi, hata ayıklama kabiliyetini, yeni şeyler üretme yeteneğini kopyalayamazsınız. Bunları edinmek için laboratuvarda çalışmanız ve üzerinde emek harcamanız gerekiyor. Arkadaşlar daha önce hatırlarsanız Caner Alp'le beraber flyback kartı tasarımı yaptık, çalıştırdık örneğin. Bunu tabii ki bu tasarım adımlarını kullanarak diğer arkadaşlarımız flyback kartı çalıştırdılar ve laboratuvarda uygulama yapma imkan, imkanı buldular. Bize de teşekkür edenler oldu. Biz de bu durumdan çok memnun olduk. Çünkü e, yapma amacımızdan, o, o videoların amaç, amaç, asıl amacı da bu. İnsanlara e, bir şeyler yapmasına, e, kendini geliştirmesine katkıda bulunmak. E, ancak arkadaşlar mesela o e, örneğin bir flyback kartı için işte örnek veriyorum. Biz daha önceden beş sene boyunca e, bunun üzerinde emek ettik. O metodolojiyi oluşturmak için farklı denemeler yaptık. İşte e, kaç defa kart patlattık. E, sabahlara kadar e, yani bütün gecemizi sabaha kadar harcadık. E, işte altyapısını oluşturduk, teorik altyapısını oluşturduk, simülasyonlar yaptık. E, defalarca kart e, kartları tamir edip patlattık, yılma noktasına geldik, tekrardan çalıştırdık vesaire. Ciddi bir orada bir emek var ve bu emeği harcarken aslında siz e, ilk başta bahsettiğim yetenekleri elde ediyorsunuz, tecrübe ediniyorsunuz ve hata ayıklamayı öğreniyorsunuz, mühendislik yönünüzü geliştiriyorsunuz. Ve biz bu video, bu tasarımları arkadaşlar, bu metodolojiyi size yarım saatlik bir video içerisinde bunları size aktarabiliyoruz, anlatıyoruz. Ancak siz o video, o videoya istinaden o metodoloji, o metotları kullanarak bir tasarım yaptığınızda bizim o beş sene boyunca emek ederek elde edindiğimiz tecrübeyi kazanmış olmuyorsunuz. Tabii ki sizin kendinizi geliştirmeniz için bu bir katkıdır. Yani kart tabii ki e, yapın, çalıştırın. Bu bir katkıdır. Ancak o e, kartı çalıştırınca, e, o tasarımı çalıştırınca böyle beş yıllık bir mühendisin e, edindiği bütün tecrübeleri e, edinmiş olmuyorsunuz. Bunun da farkında olun. Dolayısıyla burada e, hedef bizim yaptığımız tasarımların aynısını yapmak, kopyalamak olmama, olmamalı. Bunun daha da ilerisine geçmek olmalı.
Mesela şu anda ben on dört on beş senelik bir mühendis olarak karşınızda bulunuyorum. Siz on dört on beş sene sonra, e, benim şu anki bulunduğum halimden daha iyi konumda olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ben size o metotları, o bilgileri aktardım. Siz onları alıp geliştirip, e, benim şu anki bulunduğum konumdan daha da ileri bir seviyede olmalısınız. Asıl hedef bu olmalı. Asıl hedef bu kartın aynısını yapmak, e, bu tasarımların aynısını ya-, yapmak olmamalı. Çünkü bu sefer hazır yöntemler, yöntemlere başvurduğunuz zaman, e, o, e, o aradaki, yani o yöntemler oluşturulurken edinilen tecrübeleri maalesef kaçırmış oluyorsunuz. Bunun farkında olmak lazım. Aynısını kopyalamak gibi bir hedef olmaması lazım. E, durum böyleyken bir de bizim yaptığımız çalışmaların benzer, e, benzer bir şekilde yapıp ben yaptım şeklinde, e, reklam yapmaya çalışan ve, e, ben yaptım şeklinde sunan, biraz da, e, yani emeğe saygısızlık yapan arkadaşların içinde bulunduğu durumu düşünün. Bulundukları gafleti, gafleti düşünün. E, hedef baştan yanlış zaten, değil mi? Yani ne kadar ilerletebilirsin? Hedef doğru olursa bizim mesela tasarımlarımızı çalıştırıp işte oradan edineceğin tecrübeyi edinirsin. Sonra önüne bakarsın, geliştirmeye çalışırsın. Ama, e, aynısını yapıp o ben artık oldum, bittim, açtım durumunda düş-, olursan, o şekilde düşünürsen hedefin baştan yanlış olduğu için, e, ilerleyemezsin. Mesela bu şey de öyle, yani flyback mesela benim bitirme öğrencilerimde ilk sene flyback yapanla ikinci sene flyback, e, ikinci sene fl-, yapılan flyback arasında bence, e, fark var. İlk sene yapılması, ilk defa yapılması çok daha zor olduğu için, e, benim gözümde daha değerli. Ama daha sonra daha önceki tasarımlara bakılarak yapılan şeyler olduğu için, e, daha az kıymetli hale geliyor. E, bu da benzer şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar, e, yani hedefi koyarken dediğim gibi, e, ne olacak? Siz benim, e, şu anki bulunduğum konumdan daha ileriki bir konumda olmayı hedeflemelisiniz. E, bu, bu şekilde ilerlemeli. Sonrasında siz aktardığınızda bu sefer sizin bilgilerinizi alan, e, genç insanlar sizin yaşınıza geldiğinde sizden daha iyi konumda olması lazım. Bu şekilde ilerleme olması lazım. Yoksa benim beni hedeflerseniz aynı şekilde, yani aynı hedef, projeleri yapmayı hedeflerseniz ve bunu da büyük bir marifet olarak görürseniz bu sefer, e, çağın gerisinde kalırsınız. Çünkü zaman geçiyor. Benzer şekilde ben de, e, ilerleyen süreçte yeni şeyler öğrenmeliyim. Yeni şeyler, üz-, üz-, e, bilgi birikiminin üzerine yeni şeyleri katmalıyım. Ama daha sonra mesela ne olacak? Daha da yaş iler-, benim yaşım ilerledikten sonra bu sefer ne olacak? Ben de bazı şeyleri artık, yani mesleği belki bırakacağım ya da belki Allah izin verirse tabii, e, öğrenme kabiliyetimiz düşecek. Bu sefer ne olacak? Y-, e, bizim arkamızdan gelen genç arkadaşlar, e, üzerine koymaya devam edecekler ve bizi geçecekler. Ne olacak? Bilgi birikimi bu şekilde daha da ileri seviyeye taşınacak.
E, yani nihayetle onlar benden daha iyi konumda olacaklar. Ki bu şekilde ancak ilerleme kat edilir. Yoksa olduğumuz yerde sayarız. Yani amacımız arkadaşlar burada e, kopyalamak olmamalı. Üzerine eklemek olmalı ve e, ben bu yeni yeni şeyler nasıl üretebilirim? E, hata ayıklamayı nasıl öğrenebilirim? İşte mühendisliği nasıl geliştirebilirim? Yani kendi başıma yeni bir tasarımı, farklı bir tasarımı nasıl yapabilirim? Bunun altyapısını nasıl oluşturabilirim? Hedef bu olmalı. E, hedef aynısını yapmak olmamalı. E, bir de varın e, aynısını yapıp bunu ben yaptım olarak e, sunan insanların durumlarını düşünün. E, tamamen yanlış bir yoldalar. E, bu şekilde ilerleyerek e, bir gelişme kat edemeyiz arkadaşlar. E, herkese selamlar, iyi çalışmalar dilerim.